Abi ya ben kasamla mutluyum, yeni kasa istemiyorum diyorsan bu video seni imrendirebilir. Arkadaşlar resmen eski kasa aşığı bir birey olarak ikilemdeyim. Hatta gidip Renata'nın Seçme İkilemi kitabını okuyacağım.
Ne yapayım?
<laughs> İşte karşınızda MSI'ın bembeyaz sistemi. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Zaten Computex'te Project Zero anakartları, yani arkadan bağlantılı kablo görüntüsünden ırak kartları sizlere göstermiştim. Şimdi ise bununla alakalı MSI süper bir sistem toplamış. 4070 Ti'li ve en tepe AMD işlemcili bu sistemde acaba neler yapacağız? Görsel olarak içimizi açabilecek mi? Gelin hep birlikte frekans verelim. Dostlar, sistemle ilk temas geniş bir görsel sunumu bütün parçasıyla devam ettirmesiyle başladı. Kasa içerisindeki anakarta geçmeden önce şuna değinmek isterim. MSI Project Zero serisi hem anakartlar hem de kasalar için arka bağlantı tasarımına sahip ve DIY kullanıcıları için özel olarak hazırlanmıştır. Günümüzde geleneksel sistemlerin aksine daha kolay toplama sunan bu setup sadece kablo yönetimini basitleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda daha temiz ve göze daha hoş gelen bir PC kurulumunun yolunu açıyor. Güç konektörlerini, fan konektörlerini ve diğer pin başlıklarını anakartın arka kısmında görebilirsiniz. Ön taraftaki alan şişkinliğinin de önüne geçiyorlar. Zaten MSI Project Zero anakartları MSI PZ kasa kombinasyonu ile eşleşerek beyazın asaletini de konuşturmuş. Max serisi PSU sıvı soğutma ikilisi de sisteme can vermiş. Ek olarak slim yapıda tasarlanan metal arka plakalı ve girintili çıkıntılı hatlarla zenginleşen ekran kartına çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Önde de metali andıran esintiler olsa da beyaz yoğunluğu fazlaydı. Ekran kartlarında gördüğümüz fan teknolojisi yine bunda da mevcut. Böyle bir setupta orta segment bir anakarta da destek sunmalarına sevindim. İlla Z790 gerekmiyor. B650M ya da 760M seçenekleri mevcut dostlar. Bu kasada karşımıza B650M çıkıyor. 10+2 faz VRM güç çözümü sunarken 7600 MHz DDR5 hızları da destekliyor. Ek olarak 2 adet Gen 4 M.2 slotu var ve USB 20G etiketi gözümden de kaçmadı. 6 katmanlı özel bakır PCB yapısı bir kenara, arka kanatta 2x8'lik güç girişi mevcut. Yani çoğu işlemci için fazlasıyla yetecek bir anakart olduğu belli. MOSFET'lerde yüksek kalite termal pad kullanmışlar. Lakin Realtek'in güncel çiplerine yeni nesil anakartlarda rastlamamak beni şaşırttı. ALC 1320 ya da 1220 olabilirdi. 897 atıp geçmişler. Lakin kart 32 bit desteklediği için içim rahat. Ayrıca Bluetooth 5.2 ve Wi-Fi de var. ARGB PC yapısını ön plana çıkartmak için Pano serisi 270 derecelik bir panoramik camla geliyor. Daha göz alıcı ve temiz bir görünüm elde ederken elbette modern tasarım izlerinden de geri kalmıyoruz. Yanlarda direkt ortamı aydınlatan yüksek ışık şiddetli 3 adet fan var. Bu fanlar titreşime karşı özel ayaklar barındırdığı gibi kasa arkasında da egzoz fanımız mevcut. Tuşla basit bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. 3 adet 120 ve 1 140'lık destekliyor. Yukarıda ise 360'lık radyatör desteği mevcut.
ARGB fan kontrolcüsü ve geniş kablo yuvası olmasına sevindim. Abi altta USB 3.2 Gen 2 X2 bile var. Ben keskin hatlarla zenginleşen geometrik harmoniyi beğendim. Yalnız kasa kapakları çok kolay tak çıkar yapıda olsa da kauçuk izolasyondan mahrumdu. Bu da sesi nasıl etkiler bilemem. Bununla birlikte PC haznesi daha büyük bir anakart konumlandırmak istediğinizde izin vermeyebilir. Dostlar bu arada videoya beğeni atın ya. En azından ben de beyaz giydim. Bana beğeni atın. <laughs> Kısaca tertemiz bir görüntü sunuyor sistem.
Aynen neler yapıyor.
Nereden bakarsan bak etkileyici unsurlar barındırdığı gerçeğini es geçemem. Tamam, eski sistemlere aşık olabilirim ama ufak da olsa böyle içimi kıpırdattı diyebilirim. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz, lütfen yorum olarak bırakın. Şimdi sevgili dostlar, sistemi açar açmaz ilk başta MSI zaten bütün sürücüleri hallediyor. Ek olarak burada çeşitli aplikasyonlar var. Mesela AI Engine ile birlikte kullanım senaryonuza göre sistemi optimize edebilirsiniz. Ek olarak kullanıcı senaryoları var. Frekansları görebiliyorsunuz. Bellek, işlemci, ekran kartı kısmında seçenekleri görebilirsiniz. Ben her şeyi stok ayarlarda test edeceğim. Bir şeye dokunmuyorum. Mesela bütün parçaları uyumlu bir şekilde Rainbow efektiyle donatabilirim. Müzik, nefes alma, işlemci sıcaklığı gibi ayarları uygulayabilirim. Işık şiddeti zaten epey bir iyi. Kasanın ışıklarını kontrol etmek içinse alttaki tuşa basmam yeterli. Gelelim sisteme. Ryzen 9 7900X işlemcimiz var. 12 çekirdek 24 izlek, böyle bir makine için fazlasıyla güçlü ve yeterli bir işlemci. Anakart BIOS sürüm, anakart sürümümüz burada. Ekran kartına geldiğimizde 4070 Ti Super ile karşılaşıyoruz. GDDR6X ve 16 GB'lık bellek işimizi fazlasıyla görecektir. Boşta sıcaklık değerlerine baktığımızda ekran kartımız 34 derecelerde, tabi genel sıcaklık 40 dereceler civarında, işlemcimiz ise 43 derecelerde. Dostlar ilk oyundayız, CS2. 4K. Beyler internetim biraz kötü ama idare edeceksiniz, yapacak bir şey yok. Hayda. Ping'den dolayı vuramadım biliyor musun? Hadi be. Oğlum onu da vursaydım var ya, double. Double. Gel buraya. Oo. Bu herif çok manyakmış ya. Tam bir terörist. Abi. Abi harita çok güzel. Ne oldu baba? Hızlandı oyun. Of. Yani 4K'da yüksek detaylarda 220 kareye kadar çıkıyoruz. Ekran kartı ve işlemci ısınmıyor diyebilirim. Malum hava da çok sıcak. İsterseniz offline bir oyuna girelim çünkü Bugün altyapı gerçekten çok kötü internette. Dostlar, Starfield'dayız. DLSS aktif fakat kare oluşturucuyu açmadım. 1440p yüksek detaylarda 130 kareye kadar çıktık. İşlemci frekans değerlerini ve ilk iki çekirdeğin detaylarını görebilirsiniz. Sıcaklıklara baktığımızda bu oyun haliyle CS2'den daha fazla yüklendiği için 76-77 derecelere kadar fırladık ve yeni başladık. Şu an için her şey harika, bir sıkıntı yok. En son burada kalmıştım. Beni öldürüp duruyorlardı. Abi range mi var bu silahta? Robot. Oğlum robotumu bıçaklıyorlar. Robotumu bıçaklıyorlar. <laughs> Niye kaçıyorsun hacı? Range var bro. Oğlum çık. <laughs> Ya hiçbir işe yaramıyor. Bir de orada beni blokladı. Ölecektim yüzünden ya. Senin yüzünden ölüyorduk baba. Konuşmayı unuttum oğlum. Oha, bir şey patladı. Burada gevşemeye mi başlayacağız? Ne yapacağız? <laughs> Oğlum beni takip etme ya. Evet, Baldur's Gate 3'e girdik. 1440p yüksek detaylardayız. DLSS aktif. Şimdi bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz? Bu buna gidecek. Daha sonra buraya. Efektler bayağı mükemmel bu arada. Imp buraya gel Imp. O ok attı. Ölmedi lan. Bir şeyler yapın işte. Ortalama 150 kare alıyoruz. Baba bu buna vursun. Oo. Daha sonra ne yapalım? Bunu atalım baba. Oh be. Yürü baba. Hepimiz dibine gireceğiz. Selam kardeşim. Biz burada 4 kişiyiz kardeş. <laughs> Dostlar, Venatrix'e girdim. Çok acayip bir oyun.
Mr. Hartford awaits you upstairs.
Çok creepy.
I must apologize for the mess.
Yani
Please take.
abla git ya. Korkunç bir evdesiniz oğlum. 4K'dayız, yüksek detaylardayız. Bakmayın oyunun bu şekilde olduğuna, bence hak etmediği bir performans sergiliyor. Sebebini söyleyeceğim. Oyunun optimizasyonu gerçekten berbat. Bu makinede nasıl bir performans alırız en azından onu göstermek istedim. Oyunundan oyununa da fark var ya. Yani Cyberpunk'ta 150'nin üzerinde FPS alıp böyle bir oyunda 40 almak tamamıyla yapımcıların suçu. Evet abi, hikaye çok ilginç buluyoruz. Güzel. Kuru kafa var orada. O klişe öğelerle zaten zenginleşti zaten. Ben içerisindeyim. Indiana Jones. Okey abi. <laughs> Buradaki abiyle bir saat konuşmamız gerekiyor. Susmuyor abi. Yarım saat susmuyor. Yemin ederim bak, sırf bunun için hoparlörü şarj edip geleceğim.
Dostlar, elbette böyle bir sistemi toplamaya kalktığınızda minimum 70K'yı gözden çıkartmanız gerekiyor. Fakat performans olarak 3D Mark skoru TimeSpy'da neredeyse 22K çıktı. Bu da 1440p ultra detay makinesi olduğu gerçeğini bana bir kez daha gösterdi. Maksimum sıcaklık olarak da 3D'de 72 işlemci, 64'te ekran kartında aldık. Çok daha ağır yük durumlarındaysa 10 dereceye kadar fark edebiliyor. Dünya geneli performansta %99'luk bir işlemci skoru almak beni epey bir heyecanlandırdı. Zaten Cinebench skoru da ekranda. 13900K gibi bir işlemcinin tekli çekirdekte ve çoklu işlemde genel olarak gerisinde kalsak da AMD'nin sonuçta tepe işlemcisi ve yüksek TDP değerine rağmen MSI sıvı soğutmayla hakkından gelebilmişiz. V-Ray sahne hesaplama testinde ise tahmin ettiğimden daha kısa sürede tamamlandık. 28 saniye günümüz koşullarında ortalama bir işlemciden 2-2,5 kat daha kısa sürede işlemi tamamladığımız anlamına geliyor. Bu da render ve yayın işlerinde de akacağının göstergesi. Böyle bir makinede 4K video işler, kod çalışır, üstüne bir de bütün oyunlarda akarsınız. Ama şunu da es geçemem, SSD Gen 3 hızında kalmış. En azından Gen 4 olabilirdi. Bellek puanımız ise 44 civarı, takılan bilgisayarların aksine neredeyse 52'lere kadar çıktı. Eleştireceğim kısım bağlantılar solda olduğu için pratik anlamda destekleyici olsa da kasayı masa altına konumlandıran bir birey için hiç pratik olmayacaktır. Bu arada kasanın izolasyon performansından endişe duyuyordum. Yine de bolca fan olmasına karşın ekran kartında sessizliğinin etkisiyle boşta 64 desibel civarında dolaştı. Yükte ise çok fark etmedi, 3-4 desibeldi. Kafa şişiren bir PC değil ama en sessizi de değil. Hava akış performansı ideal düzeyde tutulmuş. Bence anakartın hakkını vermek lazım. Soğutucu bloklar işlemciyi %100 yük durumuna soksam da serin kalmıştı. Genel itibariyle soğutmada da başarılı bir sistem olmuş.
Dostlar, siz de isterseniz kablo görüntüsünden ırak bembeyaz bir sistem toplayabilirsiniz. MSI bu konuda bütün komponentleri sunmuş. Beyaz HDMI kablosuna kadar monitörde her şeyi es geçmemişler. Bu süreçte hem geçmişe gittim hem de günümüz koşullarında modern bir sistemin gelmiş olduğu seviyeyi sizlere göstermek istedim. Tabi burada bütçe etmeni de es geçemeyiz. Yani kozmetik olarak sınırları zorlamak istiyorsan elbette kesenin ağzını da açman gerekecektir. Daha çok görsel unsurlar nezdinde sistemi değerlendirmeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizden tek bir ricam var, beğenip paylaşmanız. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşçakalın.